Diye pis var.
Dolu Dolu Anadolu'nun yeni bölümünde lezzet dolu evimizde Gelibolu'dayız değerli takipçiler. Bugün sizlerle beraber Gelibolu olmamıza rağmen Balıkesir'in meşhur tatlısı olan höşmerimi daha önce denememiş Fatih Bey'e deneteceğiz.
Evet.
Şahsen beğendiğim için biliyorsunuz ben arkadaşlarıma denetiyorum. Bugün de yanımızda gastronot, uzman diyalog ve Mersin Üniversitesi Rektörü Fatih Bey.
Çatal koymuş. Çatal koymuş. Kaşık.
Evet. Şimdi birazdan yerken devam edeceğiz.
Evet, şimdi açıyor muyuz?
Evet Fatih Bey buyurun.
Lan Civan nereye gitti? Lan
Sus.
nereye gitti?
Bekle. Evet Fatih Bey. Ne veriyorsunuz?
Hmm.
Yani kıvamı falan nasıl acaba? Ben de tatmam lazım tabii. İstediğim tat bu mu?
Yani ama peynir helvasını tercih ederim.
Tamam. Lezzet, fiyat performans.
Güzel.
Bu 20 liralık arkadaşlar.
Ne kadar bu kilosu?
Şu 20 lira.
Kilosu?
30.
30 lira kilosu.
Yani güzel bence.
Tamam. 10 üzerinden puanlar mısınız <laughs> lütfen?
10 üzerinden
7.
doğru.
7. Lezzet 10 üzerinden.
Yo işte 10 üzerinden 7 lezzet.
Tamam. Fiyat performans.
İyi. Ama bence 30 lira kilosuna bana pahalı geldi.
Memleketten ucuz be kardeşim.
Yani.
Olacak, olacak, olacak o kadar.
Baklava mı lan bu? Yani.
Tamam. Bitti mi yorumlarınız Gastronot Bey?
Şimdi sıra Yani güzel o aslında parçacıkları güzel geldi. Hani peynir parçacıkları ağzıma. Bazıları beğenmiyor olabilir ama bence güzel.
Evet. Gastronot Denizhan Bey biliyorsunuz zaten önceden de çok ünlü.
Denizhan'ın yorumlarını alalım şimdi bence.
Çocukluğumun aşkı höşmerim en güzel tatlıdır. İçindeki peynir parçası muhteşem bir tat veriyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. 10 üzerinden 10 veriyorum. Fiyat performans açısından bir tık zayıf olabilir çünkü fiyatı pahalı biraz. Ama bu dönemde yani Euro 10 lira olmuş normal.
Evet arkadaşlar, benim de yorumum. Yiyin.
İyi.
Bay bay. Bugün de çayı yorumlayacağız.
Şimdi tatlıdan sonra şeker attım. Bir şey <laughs> bir tane video var, onu sana izleteceğim. Çay
Bakınız ben de bir hemen ekmek vermek istiyorum. Bir Türkseniz.
güzel ama bir tık sonradan kalmış gibi. Ama güzel. Ben o tarzı seviyorum.
Tamam. Şimdi bir Türkseniz.
Bayat bayat çay severiz.
Yani az önce de duyduğunuz gibi Türkseniz bak şu ses çıkmak zorunda arkadaşlar bak.
Aynen öyle. O ses çıkmazsa bir anlamı yok.
Bunun olayı bu.
Aynen.
Evet, bugünkü menümüz bu kadardı. Dolu dolu Anadolu, lezzet dolu evimiz. <laughs> Bay bay.